Hadi biraz da şans. İşte bu be. İşte bu be. Allah.
Helal olsun, aferin. İzle de gör.
Hayır ya. Bize onu da sokamaz. <laughs> Hadi.
Yani.
Benim bir matematik yapmam lazım.
Zayıf olduğum bir konu hadi. <laughs> Güzel de şu topları.
Vuracağım işte topa, dağılacak.
Yana niye vuruyorsun? Düz ha.
Hadi hadi biriniz girin.
Ha şöyle.
Ha?
Girmedi hiçbiri. Güzel. Güzel. Güzel.
Ha, oluyor mu aynısı?
<laughs> Oluyor oluyor. Ha hadi siyah. Ya. Allah'ım yarabbim ne kadar şanslıyım ya. Şunu sokarım herhalde. O kadar da şey değil mi? Ya.
Öyle misin?
Seninkini de mi sokmuşum? Ha.
Sarıya sokamadın oğlum.
Sarıya vurmuşum, sarıyı sokamamışım.
<laughs> Ben anladım sahayı görmeden.
Yok sarıya vurdu. Sarıya sokamadı. Sarının az ilerisinde iki topu soktu.
Aydın'ın attığı topların dört tekisi yanlış da giriyor. Yalan olmasın kanka. Dün de izledim. Böyle çarptıran giriyor toplar. Ya da ilk el attığında böyle fazla fazla atıyorsun.
E tamam, şanslıysam ne var bunda? Allah Allah.
Şanslısın işte. Yetenek isteyen bir şey değil. Desen bir şans. Hiç başarı tesadüf değildir diye.
Evet. Oğlum.
Aydın senin hızlı düşünmen, düşünsen azıcık var ya. Ne senden çok iyi olur.
İşte.
Ya ben çok hızlı düşünmüyorum da yine anında düşünebiliyorum.
Ne güzel işte.
Allah'ım götüm kalktı.
<laughs> Şimdi renkli toplara vurayım da. Kızım sen yabancı değilsin, senin toplara da değdireceğim.
Sen nasıl?
<laughs> Hadi. Hadi. Canımsın benim. Adamsın sen. Girmedi ama. Nesne topu ne ne dedi?
Topu giden gelemiyor. Yalan.
Ha. Ah evet.
Kuzim bir atlayış yapıyor. Kuzim vuruyor. İşte böyle.
Ve
Sen bekle daha o yeni başlıyorsun.
Sen topu soktun, niye bana sıra verdin?
Senin topuna vurduğum için sırayı bana veriyor. Senin topuna dokunmamam lazım.
Ha. Ha, benim topum. Omuzumda ağlayan bir...
Bak bizde.
Helal be, helal be.
Değdiğim için.
Beyaz topu da sokuyorsun. Ben şunu sokamasam...
sokmana gerek yok ama.
Ha, soktum. Omuzumda. Allah'ım. Kuzimin topunu soktum.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Kuzim vuruyor. Kuzim.
Hadi be.
Teşekkür ederim. Allah'ım ne kadar da rakibine yardımcı olan bir kuzen.
Gönderecektik oradan öyle.
Şu topu da vuramasam yok ya.
Neyse burası daha
Aydın vuruyor. Aydın. Aydın vuruyor. Aydın. Ah. Evet. Türk girmedi. KUZİMSU atışını yapıyor. KUZİMSU. Sakayı geri çekti. Sok.
Tamam.
Ben şimdi hangi topu sokayım? Bunu sokayım. Bunu sokarsam hayatımdaki tüm şansı kullanmış olacağım. Sokamadım.
Biraz daha yürüyemedim ben. İşe.
<laughs> Şunu sokarım. Sokuyorum. Sokuyorum. Soktum. Sok sokamamışım.
O siyah sokuyorsun az daha aferin.
<laughs> KUZİMSU. Kuzimin ilk hedefi siyah topların olması lazım aslında.
Ne diyorsun Aydın, ne diyor? <laughs> Ne diyorsun? Ya ne konuşuyor ya? <laughs>
Konuşacağım tabii. <laughs>
Allah Allah. Video çekince konuşuyor.
Ya no.
Arkadaşlar LoL'de hiç konuşmuyor.
<laughs> Tabii LoL'de sinir katsayım çoğaldığı için. Adam midde lanemi çalıyor. Kaybediyoruz.
Lanem değil, lane'im de vardı.
Le lane'imi çalıyor, kaybediyorum. Sonra neyimi çalıyor, kaybediyorum. Ha, kilimi çalıyor, kaybediyorum. Kule kesiyorum. Geliyor kule ortak oluyor. Kuleyi kesiyor. Yine kulenin altını kaçıyor. Kafa yersin. Topa vuruyorum şu an. Vuruyorum. Vurdum. Siyah girmedi değil mi? Ha, tamam. Evet. Uğur King mi yoksa Kaşar Blocker mı kazanacak? Evet. Çok çekişmeli bir maç.
<laughs>
Olmadı mı?
Oldu oldu. Şu topu da sokamazsam.
Açta pusuna gül.
Şu topu da sok.
Açta pusuna gül. <laughs> Rahmine bile. Yok o Rahim olmaz. O yanlış oldu. Ama hepimiz
Doğru.
sonuçta yanlış bir şey demedik.
Yok böyle bir şans ya Aydın'da. Yemin ediyorum Aydın'da böyle bir şey.
Şans değil kuzim. Yetenek yetenek. Her yerimden yetenek akıyor. Bak şimdi bu topu so ananın ha. Ha oraya önüne koy ha. La koysana oraya, sok direkt.
Taktik oynuyoruz Aydın biz.
He kuzum ya. Ha yeşil de sokarsın. Teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım ne kadar şans. Ben bunu nasıl sokayım?
Sana so- He, dur. <laughs> Oyunda değil mi? Pardon.
Topu topu. Topu hiçbir yere değdirmezsen topu istediğin yere koyabiliyormuş. Kuzum şimdi delik.
Çok erken getirmedin mi?
Hadi. Adamsın sen.
Daha bitmedi.
Hadi.
Biterse.
Hadi. Hadi. Ya.
Olmaz o iş.
KUZİMSU ıstakayı çeviriyor. Evet. Evet. Topa vuracak. Topa vuracak. Hadi. Hadi. Benim topum oğlum o sarı.
Biliyorum. Topu ağızdan çıkarmaya çalışıyorum ben.
Ha. Tamam. Bunu da sokamazsam artık yuh yani. Ha, öyle şükür. Hadi be. Hadi be. Evet kızım şu an sokarsam
<clears throat>
sizin köye bir yolculuk oluyor.
Olmuyormuş.
Ne o men?
Edirne'ye yolculuk yapacak.
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. Helal be. Helal be.
Ben de topu değdirdim zaten.
Yani bu sekizi vurursam, bir deliğe sokarsam artık helal olsun yani bana. Hadi. Aşkımsın sen benim.
Sağ ol, sağ ol.
Ya hayır ya. Aa, sen topu sokmuşum.
Sağ ol. Sağ ol.
Hayır ya.
Bak bak izle de gör.
Hayır ya. Hayır ya.
İzle de gör.
Hayır ya. Bize onu da sokamaz. <laughs> Hadi.
Yani.
Teşekkür ederim.
Şu an atan kazanıyor Aydın.
Biliyorum. Hadi. Adamım ben ya. Ya.
Daha değilsin. Birazdan olacaksın adam bak.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Ama adamın başına bir madam koyacaksın.
Hadi. Girmez o. Girmez o. Girmez dedim ya, girer ama.
Senin de zor. Açın yok fazla.
Bakayım. Açım var ya. Şöyle olsa.
Yok açın yok.
Bunu derin bir matematik yapmam lazım.
Zayıf olduğum bir konu hadi.
<laughs> Hadi biraz da şans. İşte bu be. İşte bu be. Allah.
Helal olsun aferin.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Kazanmak güzeldi. Aa!
Top nasıl dağıtılıyor?